Günaydın.
Endülüs gezimizin ilk şehri olan Ronda'ya geldik dün. Çok da merkezi bir yerde kalıyoruz. Bugün Ronda'yı keşfedeceğiz. Burada bir iki günümüz olacak. Sonra da yavaş yavaş Endülüs'ün başka başka şehirlerine gezmeye devam edeceğiz. Yani Hollanda'yı öyle yağmurlu ve gri bırakıp bu mükemmel güneşe gelmek gerçekten çok iyi geldi.
Kazak montla girip uçağa, sonra çıktığımızda tişört şort modunda olmak çok güzel.
Yeni köprünün oradayız şimdi, Puente Nuevo.
Binalar, yapılar, doğa çok güzel yani. Deniz kenarı olmayan bir yeri bu kadar sevebileceğimizi ben düşünmüyordum. Burası çok estetik olduğu için de çoğu sanatçıya ilham veren bir yermiş. Romantizmin dönemi Kuzeyli Avrupa ülkelerindeki yaşayanlar güneyi keşfetmeye gidiyorlar. Onların gittiği yerlerden biri de işte Endülüs bölgesi buralarmış.
Bu gelen ilk turistler arasında pek çok ünlü eserin yaratıcısı da varmış. Atıyorum mesela Carmen'de buradan hani esinlenerek yaratılmış. Boğa güreşi geçmişi de var tabii Ronda'nın. Hemingway boğa güreşlerine ne kadar takıntılı olduğunu biliriz.
Ha şu olabilir hatta.
Evet, arenanın oraya. Oraya gitmeyi ben çok düşünmüyorum. Biraz üzülüyorum <laughs> o tarihi geçişten dolayı ama şeyi söyleyecektim bir de, o yazıda benim ilgimi çeken hoş bir şey de o ilk turistler buraya geldiklerinde buranın güzelliklerini bu eserleriyle paylaşmaya başladılar. Sonrasında işte binlerce ve şimdi artık milyonlarca insan buraları bu sayede ziyaret ediyor. O yüzden bu yazıyı da o gelen ilk turistlere ithaf etmek istiyoruz diye hoş bir şey koymuşlar oraya ve hoşuma gitti yani.
Güzel bir anekdot.
Arkamdaki şu mor salkımların ne kadar güzel koktuğunu anlatamam. Yani baharda buraya gelmek çok güzel bir fikir bence. Şu an 1 Nisan. Nisan, Mayıs zaten hani çok ısınmadan güzel aylar diye geçiyordu. Yani yemek istiyorum, o kadar güzel.
Günaydın. Sabah sabah soğan gibi giyindik.
<laughs> Abi çok iyiymiş. Buz gibi başlayıp pişiyoruz. Dün çok fena yanmışım. Bugün artık 50 faktör, 30 faktör.
<laughs> Anne, el salla. <laughs>
<laughs> 2 dakika yalnız bırakmaya gelmiyor.
Diyorduk ki <laughs> babamı ne yaptın? Ronda'ya aslında yani şey yapsanız, uğraşsanız bir gün yeter gibi. Biz 3 gece kalıyoruz ama ilk gece sayılmaz zaten.
Evet.
Yarın da artık Sevilla'ya geçeceğiz. Bu Ronda şehrinde yerleşim milattan önce 6. yüzyıla kadar dayanıyormuş bu arada. Dün üzerinden geçtiğimiz yeni köprü de yani bu şey aşırı ihtişamlı olan ve kayalıklar üzerine kurulmuş olan eski şehirle yeni şehri birbirine bağlıyormuş aslında. Ronda aslında şehir statüsüne Sezar zamanında kavuşmuş. O yüzden galiba, bilmiyoruz bu gerçekten doğru mu ama menüde <laughs> Sezar salatası da vardı ve bu normalde bizim İspanya'da daha önce gördüğümüz bir şey değildi. Bu hani bir tesadüf mü yoksa gerçekten hani Sezar'a gönderme mi onu bilemiyoruz tabii. Aynı zamanda da Müslümanlar açısından da şu var. 713 yılında Endülüs Emeviler şehri almışlar ve de Ronda Endülüs bölgesinde Arapların en son terk ettikleri yer olmuş. Tarihinin de korunduğunu söyleyebiliriz. Hani bu tarz böyle işte duvarlarının hala yerinde olması ve özellikle bu şu anda bulunduğumuz yere geldiğinizde uzaktan kayalıkların üzerine kurulmuş beyaz beyaz küçük evleri görmek çok hoş oluyor. O köprünün üzerinden yürürken de yeni şehir ve eski şehri birleştirdiğini düşünmek güzel bir ayrıntı. Farkında olmadan Paskalya'nın hemen bir hafta öncesinde gerçekleşen bayrama denk geldik. Tam da pazar günü bugün. Özellikle Endülüs bölgesinde, daha doğrusu sadece Endülüs bölgesinde bu tarz kostümlerle kutlanan Bir bayram bizim için değişikti yani böyle bir bando görmek ve her tarafta insanlar balkonlarından da çıkmış izliyorlardı. Bütün kiliselerin kutsal heykellerini çıplak ayaklarla taşıyıp bu tarz kıyafetlerle böyle bir geçit töreni yapıyorlar. Bir yandan da bando çalıyorlar ve her yerde de tütsü kokuları var. Asıl <laughs> gitmek istediğimiz yer olan manzara noktasına doğru ilerliyoruz.
Günün kalanında aktivite olsun diye uzaktan gördüğümüz kafeye gidiyoruz. Aslında yol o kadar da <laughs> kötü değilmiş.
Evet, biz dün olunca, dün hani birazcık böyle tırmanmalı şeyle olunca daha zor bir yol bekliyorduk.
Evet.
Ama gayet dümdüz bir yolu da varmış açıkçası iniş için.
Yani en azından inmek için kolay tabii, çıkarken muhtemelen ter su içinde kalacağız. Ama en azından yol hani geniş.
Manzarasının güzel olacağını düşünüyoruz eğer açıksa. Yalnız şu an pazar ve çoğu dün gördüğümüz kafe kapalıydı.
Açık açık.
Umarım hani Google Maps şeydir. <laughs> Evet, güvenilir.
Güvenilirdir.
Biraz zor oldu gelmemiz. Uzun sürdü.
<laughs> Güzel bir ayakkabı giyinin.
Babam dinleniyor. Annem enerjik <laughs> her zamanki gibi. Nasılsınız Berkaycığım? 1 ile 10 arasında enerji düzeyimiz kaç?
9,5.
Bir bekleyin, bakacağım ben.
Siz bir bakın ama.
Bence araba yolundan gideceğiz.
Ama kayıp mı oldu?
Yani kaybolduk demeyelim de <laughs> keşfe çıktık diyelim.
Ama geziyoruz diyelim. Geziyoruz. Hadi gel. Sinirler kirliymiş. Badem ağacından taze bademler. Ne güzelmiş. Gün batımını yakalamaya köprü üzerine gidiyoruz şimdi.
Sevilla'dan günaydın. Tünaydın.
Tünaydın.
Semana Santa devam ediyor. Aziz hafta.
Burada da yine aynı kutlama varmış. Bir hafta Paskalya'ya kadar devam ediyor, onu anladık.
Evet, bize dün değişik gelmişti. Bir süre sonra sıkacak gibi geliyor, göreceğiz.
Yani bir gün iyi, evet bir gün iyi ama 2, 3, 5 hani artık yeter.
Sevilla'ya gelince hava da inanılmaz ısındı. 21 dereceydi az önce. Gün içinde 27'ye kadar çıkacakmış. Yani şu kısacık yürüyüşte bile çok güzel mimaride yapılar gördük. O yüzden bayağı heyecanlıyız. Bu arada bugün Pazartesi öğrendiğimiz kadarıyla bu Alcazar, yani Granada'da Alhambra var, burada da Alcazar var. Orayı gezmek pazartesi günleri sanıyoruz ki 6-7 arası ücretsiz oluyormuş. Onu bir deneyeceğiz. Oluyorsa eğer onu yapmaya çalışacağız ama bu hafta her yer aşırı kalabalık. O yüzden bakalım, umuyorum ki yer bulabiliriz.
Eskiden tütün fabrikası olan şimdi ise buranın ünlü üniversitelerinden Sevilla Üniversitesi'nin kampüsündeyiz. Kral. Royal.
Approximately 10 hours later.
Yayınımıza ufak bir aradan sonra devam ediyoruz. Resmen <laughs> birkaç saatlik bir ara verdik. Çünkü Semana Santa, her neyse işte bu aziz hafta yüzünden Allah'ım yani bütün her yeri kapatmışlar. Gidecek yere bir türlü ulaşamadık, hava ısındı falan filan. Parkları dolaşmaya karar verdik. Bugün Alcazar 6-7 arası evet ücretsizmiş pazartesiler ama bunu haftalar öncesinden ayırtmak gerekiyormuş internetten. Aklınızda bulunsun, buraya gelmeden önce Sevilla gününü pazartesiye getirirseniz eğer, birkaç hafta önceden ayırtırsanız rahat edersiniz. Bugün o yüzden biz gitmemeye karar verdik. Yarın ya da öbür gün uğrayacağız. Şimdi parklarda dolaşıyoruz. Çok güzel parkları var bu arada. Kocaman kocaman ağaçları. Annem özellikle onlara hayran kaldı. Bir de yani baharda gelmiş olmamız çok güzel oldu. Çünkü her yerde yine mor salkımlar, işte pembeli morlu güzel güzel çiçekler. Çok hoş.
Ah.
Neredeyiz?
Plaza de España.
Buranın ne zaman yapıldığına bakıyorduk.
1920'ler.
Lerde işte 20.
<laughs> Sınava çalışan öğrenci.
yüzyılın başı diyelim yani ilk yarısında. Evet. Dünya fuarları Ibero-Amerikan Exposu için bu plazayı kurmuşlar. Bunun dışında işte bir sürü bulvarlar, parklar vesaire yapılmış. Şaşırtıcı geldi, ben bilmiyordum sırf Expo için yapıldığını.
Ben daha tarihi vardır sanıyordum. Hani 1920'de tabii tarihi ama hani böyle daha eskilere dayanıyordur sanıyordum ama açıkçası çok da eski durmuyor.
Evet.
Hani yakından görünce o da var.
Evet. Çok etkileyici ama.
Çok etkileyici, çok güzel.
Bu sefer buraya gelmeden önce bu arada, yani Endülüs'e gelmeden önce normalde biz böyle işte gezi vlogları vesaire çok izleriz. Sen izledin mi bilmiyorum. Ben hiç izlemedim bu sefer.
Hiç izlemedim, sıfır.
O yüzden çok şaşırmış oldum yani böyle bir şey beklemiyordum.
Büyüsünü kaybetmesin istedim.
O zaman bizi izlemeyi bırakın falan diyormuş.
Kendi gözünle görmek, <laughs> buradan bir mesaj.
<laughs>
Detayları kendi gözünle görmek güzel oluyor.
Mimari stillerin karışımı olduğu için çok değişik bir yapısı var. Öte yandan da ya arklar falan da çok güzel. Bence çok fotojenik bir yer ya. Gerçekten öyle.
Evet, cidden çok fotojenik.
İnsanlar kayık kiralayıp hani onu geziyorlardı da.
Hani <laughs> kamerayı al, burada yarım günü harca yani.
Ya, bence şey de çok güzel olur. Yakınlardan işte piknik malzemesi alıp parkta piknik yapıp Sonra gelip işte burada vakit geçirmek hoş olur yani.
Evet, burada çünkü dibinde hemen park da var. Düz gideceğiz bu arada. Aynı zamanda bizi şu an yemek yerine götürüyorum ben.
Şimdi evet, tapasçıya götürüyor.
O yüzden iki sorumluluğum birden var.
Bir yandan da işte şeyden kaçmaya çalışıyoruz. <laughs> Gösterilerden.
Bayağı kalabalık oluyor.
Belki de Semana Santa zamanında buna özellikle meraklı değilseniz gelmenize gerek yok gibi geliyor bize.
Evet.
Yine tabii siz karar verin ama yani.
Bugün
Pamuk kalbimden.
merkezde birazcık böyle U şeklinde turlarla dün göremediğimiz sokakları, caddeleri görmeye çalışacağız.
Buralarda yine yürüyüşler olacak, bu prosesyon dedikleri, ama öğleden sonra olacakmış. Bir yandan bugün düne göre akıllandık. Programına baka baka oradan kaçarak gezmeye çalışacağız. Ama buradan geçebilecek miyiz acaba?
Burası Plaza de San Francisco'ymuş.
Mor salkımlar çok güzel.
Plaza de España'nın parkındayız.
Plaza de España'nın Maria bir şey bir şey parkındayız. Çok güzel bir yer.
Yani değmez. İspanya meydanından parkın içinden yürüye yürüye şimdi Amerika meydanına geldik. Aynı parkın içinde aslında gibi geliyor bize ama ismi yani Amerika Meydanı. Çok güzel ama mimariler yani tam Endülüs deyince aklıma gelen bütün her şey burada mevcut.
Evet.
Üzerine bir de çiçeklerin rengi, kokusu, ağaçların çiçek açması falan.
Bu Amerika Meydanı'nın oradaki bina Etnografya Müzesi'nin binası çok güzel.
Ha.
Her yerde böyle şeyler işte mozaikler, seramikler, güzel güzel renkler.
Evet.
Şurada da nilüferler çiçek açmış.
Nilüfer demişken <laughs> parktan yürüyerek, yok yürümedik.
O kadar tatlı ki.
Parktan otobüse binip Triana Köprüsü'ne geldik. Eski bir köprü, 1800 yıllarında yapılmış.
Burada hatta gün batımı da çok güzel oluyor dedi Airbnb'de sahibi.
Evet, çok güzel görünüyordu.
O yüzden akşam belki yine buraya uğrarız. Şu an saat 4 suları, o yüzden gün batımı için biraz erken.
Bu arada Sevilla'da ya içinden su geçen bir şehir ama mesela dün birazcık iyice kuzeyindeki bir su kenarında yürürken çok fazla bir şey olmadığını fark ettik. O yüzden bu direkt Triana Köprüsü'nün oralar daha tatlı görünüyor yani şimdi su kenarı.
Hatta şu an şu evlere bakıyordum, dikkatim dağıldı, bayağı hoş görünüyor.
Evet, karşı taraf çok güzel görünüyor böyle şey.
Rengarenk evler.
Evet. Koş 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 koş.
Yetiştik. <laughs> Sevilla'da son günümüz. Şimdi ara sokaklarından Alcazar Sarayı'na geçeceğiz.
Hafta içi günün ortasında böyle güneş tepede dışarıda oturup güzel güzel yemek yiyen, sohbet eden insanlar görmeyi özlediğimiz manzaralar yani. Ne diyorsun?
Kesinlikle. Tabii tatil dönemi olabilir onlar için.
Havanın rengi mükemmel.
Çünkü bir hafta boyunca bu prosesyon
Prosesyon.
yapmaları mümkün olmaz bence. Akşamlara kadar yürüyüp falan.
Çok güzel detayları.
Alcazar Sarayı'ndayız. 2 saati geçti. Hala yani görülecek yeni yerler buluyoruz. Saray.
Gerçekten çok güzel. UNICEF Dünya Mirasları listesine de girmiş. Dediğimiz gibi yani Granada'da Alhambra'yı, burada da Alcazar'ı, Sevilla'da da Alcazar'ı görmeyi çok istiyorduk.
İlkini başardık gibi.
Detayları, mimarisi gerçekten çok güzel. Hem Müslüman mimarisi detayları var hem de Avrupa mimarisi detayları var.
Rönesans ve aynı zamanda Roma İmparatorluğu'nun mimarisinin birleşimiymiş. Hem geometrik böyle daha İslam mimarisinde görünen şekilleri görüyormuşsun.
Evet.
Hem de böyle Rönesans'ın sütunları veya böyle hani çiçekler, böcekler.
Dantel dantel işlenmiş olan işte içerideki sütunlar, arklar, dediğin gibi mozaikler de çok güzeldi. Hatta mozaik sergisi de vardı. Ama ya içerisi ne kadar etkileyici olursa olsun bence en güzeli bahçelerinde gezmek. Bahçeleri çok etkileyici.
Bahçeleri de çok güzel. Bu arada şeyi söyleyeceğim, hani birkaç tane böyle güzel küçük saray, bahçe falan gibi yerler görmüştük. Onlar da biletliydi. Girmemiştik hani bugün zaten bunu yapacağız diye.
Ha evet, doğru doğru.
Açıkçası bu hani bana o açıdan da yetti gibi.
Sadece bir tanesini harcayacaksanız bence de Alcazar seçilebilir.
Evet.
Burada saatler geçirilebilir yani. Bir de özellikle öğleden sonra gelmek çok güzel çünkü şu ışık çok tatlı oluyor yani.
Kesinlikle. Hem de daha az sıcak oluyor, serinlemiş oluyor. Böyle tepenizde güneş olmuyor.
Evet, doğru.
Ağaçlar genelde her yerde gölge yaratıyor. O açıdan güzel olmuştu bizim için.